Ki on beş Temmuz'dan sonra e, orduda ciddi bir asker açığı meydana, meydana geldi açıkçası komuta kademesinde, değil mi?
Evet. Evet.
E, size göre, görev verilseydi e, ne yapardınız?
Kesinlikle
Hakkınız iade edildi ve görevinizi de iade edildiniz.
tereddüt etmeden, tereddüt etmeden bakın ben zaten görevimden ayrılmadan önce de Suriye sınırında görev yaptım.
Neler hissederdiniz?
Aylarca biz o sınırda e, banyo dahi yapmadan günlerce yattık, kalktık, mücadele ettik. Ben birçok arkadaşım da evet yani e, böyle şeyler belki ekranda söylenmez ama aylarca banyo yapmadık.
Bitlendik.
Su yoktu. Çadırımıza akrep girmesin diye mazot döktük çadırımızın etrafına. O kadar riskli alanlarda görev yaptık. Ee, tekrar tereddüt etmeden, tekrar söylüyorum, hiçbir rütbe, makam, mevki olmadan biz tekrar görev almaya hazırız. Benim gibi birçok arkadaşım bekliyor. Ee, hükümetimizi özellikle buradan istirham ediyoruz. Sayın Savunma Bakanımıza, Başbakanımıza bizler görev bekliyoruz. Bizleri geri çevirmeyin. altı yıldır bu mücadeleyi yapıyoruz ama bugüne kadar ilerleyemedik.